Anne sütü içerisinde bebeğinizin ihtiyaç duyduğu her şeyin ve fazlasının olduğu mucize ve eşsiz bir sıvıdır. Her geçen gün yapılan çalışmalarla keşfedilmemiş yeni ve farklı birçok özelliği saptanmaktadır. Anne sütü içeriği her bebeğin kendi ihtiyaçları doğrultusunda farklılaşmıştır. Anne sütü bir bebeğin fizyolojik ve psikososyal tüm ihtiyaçlarını altı ay boyunca tek başına karşılamaya yeterlidir. Ve bu nedenle her anne gebeliği döneminde emzirme ve anne sütü konusunda bilinçlendirilmelidir. Emzirmenin anne ve bebek için sayısız yararı mevcuttur. Örneğin emzirmenin ilk dönemlerinde salgılanan süt, bağışıklık sistemini düzenleyen birçok madde ve canlı hücre içerir. İçerisinde bulunan büyüme faktörleri bebeğinizin organlarının büyüme ve gelişimini hızlandırır. Anne sütü alan bebeklerde alt ve üst solunum yolu enfeksiyonları, sindirim sistemi enfeksiyonları, idrar yolu enfeksiyonu, otit ve menenjit gibi enfeksiyonlar çok daha nadir görülür. Emzirilen bebeklerde ileride kalp ve damar hastalıkları, tansiyon yüksekliği, obezite, şeker hastalığı, psikiyatrik bozukluklar, ani bebek ölümü sendromu, diş sorunları, sindirim sistemi bozuklukları çok daha seyrek görülür. Emzirilen bebeklerin lösemi ve lenfoma gibi bazı kanser türlerine karşı da korunduğu saptanmıştır. Anne sütü alan bebeklerin görme keskinliği daha iyidir ve aşı yanıtları çok daha kuvvetlidir. Ayrıca anne sütü sindiriminin kolaylığı sayesinde ishale ve kabızlığa karşı da bebeği korur. Yapılan çalışmalar göstermiştir ki anne sütü alan bebeklerin I Q seviyeleri almayanlara göre daha yüksek bulunmuştur. Hepsinden öte anne sütü anne ve bebek arasında sağlam bir sevgi bağı oluşumunu ve devamını sağlar. Anne sütü sindiriminin kolaylığı sayesinde bebeği kabızlık ve ishale karşı da korur. Ayrıca emzirme anneyi meme, yumurtalık, rahim, rahim ağzı kanserine karşı da korumaktadır. Bu nedenle Dünya Sağlık Örgütü ilk altı ay her bebeğin sadece anne sütü almasını ve emzirmenin iki yaşına kadar devamını önermektedir. Bunun için her anne hamileliği döneminde emzirme ve anne sütü konusunda bilinçlendirilmeli. Doğum sonrası en kısa sürede bebeğin anneyi emmesi sağlanmalı. Bebek her istediğinde anneyi emebilmeli. Anne ve bebek yirmi dört saat aynı ortamda bulunmalı ve tıbben gerekli görülmedikçe bir bebeğe anne sütü dışında hiçbir ek gıda ve sıvı verilmemelidir. Sonuç olarak anne sütü her bebek için en doğal, en taze, en sağlıklı besindir. Her zaman temiz ve mikropsuzdur. Daima kullanıma hazırdır ve bir annenin hayatı boyunca bebeğine vereceği en güzel ve en değerli hediyedir.